Bismillahirrahmanirrahim.
Çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını, çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını. Sorarım yana yana ilmun nasihatını, sorarım yana yana ilmun nasihatını, ilmun nasihatını. Susuz kalırım çölde bir bedevinin hali, susuz kalırım çölde bir bedevinin hali. Zikir umuttur bana çöldeki vaha gibi, zikir umuttur bana çöldeki vaha gibi.
Bir tane verseniz abi. Abi o yedi.
Dalmışuz, dalmışuz, çekici bu dünyaya, dalmışuz, dalmışuz, çekici bu dünyaya.
<laughs> Hey, martıya mı atar? Martılar bizi alsınlar abi.
Adım adım yürüyoruz mahkeme-i kübraya, adım adım yürüyoruz mahkeme-i kübraya, mahkeme-i kübraya. Öyle bir buluşma ki hesaplar görülür, öyle bir buluşma ki tüm hesaplar görülür. Dilun damağın susar, amellerin dökülür. Dilun damağın susar, amellerin dökülür. Amellerin dökülür, amellerin dökülür, amellerin dökülür.
Evet, Yalova Topçular'dayız. Etlerimizi teslim etmeye gidiyoruz. Yaklaşık bir 10-15 dakika sonra inşallah ya da 20 dakika sonra konumda oluruz inşallah.
Yalova merkezine mi gidiyoruz?
Merkezden biraz daha çıkacağız abi ya.
Şimdi burası Yalova mı?
Burası Yalova Topçu şey olarak geçiyor. Topçular olarak geçiyor. Yalova'ya bağlı abi. Kocaeli arasında mı ne bir yer. Evet, Yalova'dayız. Siparişlerimizi teslim etmeye geldik.
Selamünaleyküm. Hesap makinesini açabilir misin?
Evet.
264.
264
257.
çarpı
Çarpı değil, artı.
ha, artı
257.
5 4 artı 257 521.
257. Kaç?
521.
521. Kaç? Abla, tamam o zaman. Abi 80, 85 yap.
85.
He.
Tamam.
Artı 125.
Artı 125. 210.
Kaç yaptı?
210.
Abi öbürüyle birlikte toplamını söyle.
Ha, öbürüyle birlikte bir dakika. 731.
700?
31.
731 normalde. Tam böyle halas. Başka şey varsa geri vereyim sana. Tamam.
Abi hesap makinesi açar mısın? Evet, diğer müşterimize geldik.
Nasıl aç?
Abi ilk önce 125 yaz.
Tamam.
Artı 257.
Tamam abi.
61.
60 artı 61.
Hı hı. 250. Teslimatı yaptık abi. Oh, elhamdülillah. Yok abi sağ ol. Mali krizi var. İnşallah hemen binerek abi. Yani fazla sürmüyor zaten, dolduruyorlar abi. Para basıyor ya gemiler. Gemi mi alsak bir tane?
Tabii canım.
Küçük gemicikler.
Nerede abi? Gemici bırak da. Ben bir tane makine alayım.
Ne makinesi?
Herhangi bir makine, ne iş yapacak bir makine.
Ha, kepçe gibi.
Hı.
Evet, Yalova'dayız. Yalova'da dağıtımımızı yaptık, teslimatımızı yaptık. İnşallah buradan da geri döneceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi.